Ye ya pembe ye.
Yok ben yiyemem.
Ya pembe, ya Nurul Ayn. Aç şu peçeyi de gül cemalini seyreyleyelim. Hem de yemek yiyelim.
Olmaz, namehremdir. Yüz görümlülüğümü vermezsen açmam.
Ee, al bakalım. Al bakalım yüz görümlülüğü. Oh, Aç bakalım peçeyi.
Ay canım.
Aç, aç.
Ay canım. Al sana işte.
Aa, ana, bir peçe daha mı?
Şey hazretleri, ben çok namusluyumdur. Öyle bir peçe filan beni saklayamaz. Sen biraz altın daha ver, ben açacağım sana o peçeyi.
Al bakalım ya pembe, sana bir kese altın.
Ver ver ver, sen o keseyi de ver bakayım. Haydi yaşa canım. Şimdi, şimdi açıyorum sana.
Ne? Bir tane daha mı? Allah Allah!
E dedim ben sana, ben çok namusluyumdur.
Maşallah, maşallah, maşallah!
Ver ulan. Ver ulan, sen elini korkak alıştırma. Ver lan şunu bana. Ay canım benim, iyi oldu. Ya, iyi oldu.
Maşallah, maşallah! Aç şu peçeyi de o güzel yüzünü göreyim ya pembe.
Açacağım ben yüzümü de. Sen şu boynundakini de ver canım, ben açayım. Ver onu. Ay canım benim. Ha, yaşasın.
Feda, feda olsun sana ya pembe, aç!
Açtım sana. Al canım. İşte yüzüm, iki gözüm.
Oh, oh, oh.
Lan niye öyle ağzın açık kaldı? Nazar olurum lan, maşallah de.
Hadi, hadi buyurun.
Ay canım. Haydi yiyelim canım. Ay canım benim, maşallah ne güzel yer.
Dur be oğlum. Bak bu parmak da buraya. Hadi üfle.
Abi bak kim geldi.
Oo, can canlı Rıza Bey. Namı diğer otel faresi Rıza. Hmm. Sen buranın yolunu bilir miydin lan? Gel.
Ya. Dalga geçme be Yunus baba. Size kötü bir haberim var Şipşak.
Neymiş lan kötü haberin?
Pembe ablayla Sultan artık çalgıya çıkmayacaklar.
Aman ne kötü haber. Dünyanın sonu geldi. Çıkmazlarsa çıkmasınlar lan. Aslanlar gibi çıkar çalarız.
Ya Pembe abla dert değil de Sultan'ın yerine birini bulmamız lazım baba.
Ee,
Ferhat haklıdır be abi. Tek dansözle olmaz bu iş.
ee.
Tamam. Biz de Salih'i çıkarız anasını satayım.
Salih olur mu Yunus baba ya?
Niye olmasın lan? Ali zıpla koş Salih'i çağır zıpla.
Tamam baba, sen bunu al.
Ya Pembe, sana bir kelamım olacaktır.
Buyur şeyim.
Benle Arabistan'a gelir misin? Orada izdivaç etmek istiyorum seninle inşallah.
Yani sen evlenelim mi demek istersin? Yani kısmetse inşallah olur.
Yaşa ya Pembe. Allah izin verirse kızını da oğluma almak isterim.
K- kızın dedi de... La Sultan nerede?
Sultan mı?
Sultan! Gel yemek ye.
Oğlumla birlikte şu ilerideki odadalar.
Öyle mi dersin? Dur lan sen otur yemeğini ye, ben şuna bir bakayım geleyim.
Ben de geliyorum ya Pembe. Ben de geliyorum.
Nerede lan bu kapı? Hangi kapıdır gel.
Şu, şu kapı.
Şurada mı?
Şu oda.
Aferin lan, öyle kibar kibar geçireceksin işte.
Sesleri geliyor.
Aferin bak.
Heh.
Yumuşak yumuşak yapacak.
Oh.
Ne yapıyor yumuşakla?
Öyle sert olmaz.
Ah.
Peki Sultan.
Ah.
Yumuşak yumuşak.
Bak şunu döndür, şuradan şuraya geçir.
Ah. Oh.
Abi şuradan işte be.
Şuradan mı geçirecek?
Allah Allah! Neyi geçiriyor?
Oldu mu şimdi?
Yumuşak yap. Usulüne göre yapacaksın.
Şş, Abdülaziz'i bunlar ne der be yoksa?
Dinle Pembe, dinle.
Ee,
Ha.
Oldu mu şimdi?
Oldu.
Yapabiliyor.
oldu.
Allahu lazim, benim oğlum milli oldu milli.
Ee,
Maşallah maşallah.
yoksa kız Sultan, Sultan kızım, Sultan kızım.
Aferin bak. Bir ters bir düz.
Uf.
Ne oldu be ana?
Ay Allah'ım sana şükürler olsun.
Ters.
Abdülaziz ben de şey sandıydım.
Haroşa öğretecek misin bana kız Sultan?
Ay canım.
At onu elinden. At onu elinden bire zındık. Ben de senin milli oldun sandım.
Ama niye baba ya? Niye ya? Çok zevkli ya.
Güzel çocuk. Gel kız haydi gidelim biz haydi.
Olmaz. Hayatta olmaz ya Pembe. Bırakmam. Bu akşam hep birlikte güzel bir eğlence yerine gidelim. Eğlenelim.
Olmaz.
Niye?
Olur Abdülaziz.
Ah. <laughs>
Gidelim. Bildiğim benim güzel bir mekan vardır.
Ya, ya.
Oraya gidelim. Acayip eğleniriz orada.
Çok güzel, çok, çok güzel olur ya Pembe.
Eh,